Herkese selamlar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim. Benim için geç bir saat arkadaşlar. Başlamadan önce onu bir söyleyeyim. Ee, o kadar yoğun bir gün geçirdim ki baktım videonun günü de çok gecikecek yine ve yine her <laughs> zaman olduğu gibi. Ee, dedim Mısra hiç saçına başına makyajına bakma. Ee, geç videonu çek. Yani sizi videosuz bırakmaktansa artık dedim geç de olsa videomu çekeyim. O yüzden saçımın başımın makyajının kusuruna bakmayın. Kaç saattir bu makyaj, kaç saattir bu saç var. Ee, o yüzden daha çok söylediklerime zaten odaklandığınız için bir problem olduğunu düşünmüyorum. Bu arada nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir ya da bu videodan sonra iyi olursunuz. Buna niyet edelim. Hadi bakalım. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlediniz bu videomu o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler. Buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin ama en çok da abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına niyet ediyorum. Evet. Aklımdaki kişi açılımı yapacağım ama çift deste kullanacağım. Bu bir deste seç açılımı değil. Deste seçmeyeceksiniz. Aklımdaki kişi yapacağız. Anlatabiliyor muyum? Güzel bir aklımdaki kişi olsun. Çok da hevesliyim aklımdaki kişiyi çekmeye. Açıkçası merak da ettim yani. Bir an önce çekeyim acaba ne çıkacak diye. Benim için de her e, bu çekim yeni bir heyecan oluyor açıkçası. Her seferinde yeni şeyler öğreniyorum. Bu da beni heyecanlandırıyor. Şimdi sizlerden ricam aklınızdaki insana odaklanmanız. Aklınızdaki insana odaklanın. Bu arada şarjım yüzde otuz. İnşallah beni yarı yolda bırakmayacak. Sizleri yarı yolda bırakmayacak. Şarjı yetiştireceğiz. O yüzden hızlı hızlı sorularımı soracağım. Kartları, kartları tek tek gösterip anlat, anlatamayabilirim bu videoda. Çünkü hızlı bir şekilde videoyu soruları sorup bitirmem lazım. yüzde otuz çünkü şu anda şarjım. Siz de aklınızdaki insana bir odaklanın bakayım hadi. Benimkiler. <laughs> Canlarım benim. Evet sevgili aklımdaki kişi. Bir anlat, bir söyle bakalım. Nasılsın, nasıl gidiyor senin için? Nasılsın, nasıl gidiyor senin için? Bir anlat bakalım bana. Nasılsın? Nasıl gidiyor? Peki sevgili aklındaki kişi, nasılsın, nasıl gidiyor? Bu konu hakkında ne anlatacaksın bana? Nasıl gidiyor? Bakın, aklınızdaki insanın enerjisine baktığım zaman bir iyiyim, bir kötüyüm açıkçası modunda. Bir iyiyim, bir kötüyüm. Nasıl olduğumu ya da şöyle iyiyim ya da şöyle kötüyüm diyemem. Mücadele veriyorum. Çok fazla şeyle mücadele veriyorum. Her şey benim üstüme geliyor. Bilhassa kendi duygularım benim üstüme geliyor. Kendi duygularımla mücadele etmeye çalışıyorum.
Ama dışarıdan insanlarla mücadele etmeye çalışıyorum gibi hissettiriyorum. Çünkü duygularımla mücadele ettiğimi kabul etmiş değilim. Bak, mücadele kartının altına bir duygusal kart vermiş, gördün mü? Güya insanlara tersliyor, agresiflik yapıyor, onlarla mücadele ediyor ama mücadele ettiği tek şey kendi duyguları. Bastırdığı duyguları. Ve diyor ki bir şeyi iyileştirmeye çalışıyorum ben. İyileşmeye çalışıyorum. Bu belki gerçekten fiziki bir iyileşme, belki de mentalite olarak iyileşmeye çalışmak. Kendimi bir soyutlayıp geri durmak istiyorum. Belki de aklınızdaki insan artık kendini soyutlamıştır. Sosyal çevresinden olsun, hani her şeyden soyutlamıştır. Böyle de hissettirdi bu kart bana, açık ve net söylemem gerekirse. Her şeyden kendini soyutlamaya çalışıyor. Gece gece bu ışık benim gözümü çok aldı, o yüzden biraz kıstım. Joker enerjisinde bir de. Umursamıyorum. Hiçbir şey umursamıyorum. Umursamamaya çalışıyorum ama dönüp dolaşıp o bastırdığım duygular beni, beni esir alıyor. Kendi hayatımla ilgili de bir yerden uzaklaşmak zorunda kaldım. Hem de bu tutulmayla olmuş. Bakın ben size söyleyeyim. Geçmişte yaşadığımız o yirmi beş Ekim'deki tutulmayla birlikte bir yerden uzaklaşmak durumunda kalmış aklınızdaki insan. Geride bırakmalıyım ama kimi geride bırakacağım? Neyi geride bırakacağım? Bunun kararsızlığı içerisindeyim. Ben bir şeyleri geride bırakıp gideceğim ya da geride bıraktım gittim. Bilmiyorum artık o kadarını ama bir kararsızlık var. İki tane seçenek var önünde. Bu artık siz mi değil mi onu bilemiyorum. Çünkü nasılsın diye sorduğum için bilemiyorum. Diğer sorularda anlayacağız. Bir kararsızlık süreci içerisinde. Tamam mı? Bunu söyleyebilirim. Evet. Ben çok iyi görmedim aklınızdaki insanın enerjisini ama kendince iyi olma çabası var en azından. İyi olmaya çabalıyor diyebilirim. Peki sevgili aklımdaki kişi, bana bir anlatır mısın? Güncel enerjide senin bana karşı düşüncelerin nedir? Ne düşünüyorsun hakkımda? Aklına geliyor muyum senin? Söyle bakalım, düşünüyor musun beni sen? Düşünüyor musun? Hangi sıklıkla? yirmi dört saat mi? <laughs> Ne kadar sıklıkla beni düşünüyorsun? Ne kadar harika olduğumu mu düşünüyorsun? <laughs> Birazcık böyle şey yapalım. Kendimizi yüceltelim. Anlat bakalım düşüncelerini.
Direkt güneş kartıyla başladığı için evet aklına geliyorsunuz. Tamamen silmiş bir enerji de değil. Fakat öyle biri ki siz hep veren taraf olmuşsunuz. Alma verme dengesini yitirmişsiniz bu ilişkiyle ilgili. Siz hep daha fazla veren, daha fazla soran, daha fazla zamanı olan insan olmuşsunuz. Fakat aklınızdaki insanın herkesin zamanı var. Parası var. Ama size gelince resmen noksan. Çok az. Bir sürü sorunlar var kafasında. Ama bu sorunlar kendi kafasında yarattığı sorunlar. Kendini manipüle etmeye çalışıyor sizinle ilgili. Çünkü ne dedi başta? Duygularımı kabul etmek istemiyorum dedi. Bir insan duygularını kabul etmek istemiyorsa ne yapar? Kendi kendini manipüle ederek sizden kendini uzaklaştırmaya çalışır. Kapalı. O kadar ketum ki. O kadar ama ketum. Asla dışarıya hiçbir şey yansıtan biri değil. Belki yüzü bile oynamıyordur. Mimikleri bile oynamıyor olabilir bu insanın. Gizlediği, sakladığı her şeyi gizliyor, her şeyi saklıyor sizden. Ve baksanıza iki tane en ketum kart. Yani tarotta şu ikisi çok ketum kartlardır. Ve ikisi alt alta gelmiş arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Kapalıyım. Sana da derdimi anlatmayacağım. Ona da derdimi anlatmayacağım. Kimseye derdimi anlatmayacağım. Sorunlarımı paylaşmayacağım. Duygularımı paylaşmayacağım. Çünkü bu beni güçsüz kılıyor. Duygularım zaafım oluyor ve beni güçsüz kılıyor. Ben böyle bir şey yaşamak istemiyorum. Çünkü geçmişte yaşadım. Şimdi yaşamak istemiyorum. Ya da yaşıyorum. Zaten şu anda hayatımda biri var ve hayatı bana zindan ediyor. Bir de seni hayatıma alırsam sen de ona benzersen. Bak bundan da korkuyorum. Hani içimden geçen. Ve elim kolum bağlı seninle ilgili meselelerde. Belki hakikaten çok büyük engeller var. Belki de tamamen kendi kafasından uydurduğu elim kolum bağlı diyor olabilir. Nereye koyacağımı bilmiyorum seni. Oradan alıyorum oraya koyuyorum. Oradan alıyorum oraya koyuyorum. Ama bir kalbine koyamıyorsun be adam. Oldu mu bu? Düşünüyorsun. Düşünüyorsun, eşek gibi düşünüyorsun. <laughs> Yani düşündüğünü görüyorum. Ne kadar savaşacak değil mi? Ne kadar savaşabilir bir insan ama savaşıyor. İnsan kendi kendinin düşmanı olabiliyor arkadaşlar. Ya.
Tesadüfi karşılaşmalar, tesadüfi bir araya gelmeler. Bunları yaşayabilirsiniz ve aklınızdaki insan sizi fazlasıyla stalklıyor, fazlasıyla haber almaya çalışıyor. İnanın bana. Her ne kadar burnundan kıl aldırmayan, umurumda değil havalarında olsa bile sarsılmaz duruşunun altında aslında bir gözü size bakıyor. Mısra Toruçeniz'den kaçar mı? Bana, bana bir yazın bakayım. Benden kaçar mı? Benden kaçmıyor. Kaçmıyor. Bakıyor, görüyorum. Yani hani e, bu kadar düşünen insan ya illaki duygusal bir şey yaşıyordur. Ve komik olan şu. Savaşması kendiyle savaşıyor. Başka hiçbir şey değil. Dönüp dolaşıp yine geliyor çünkü. Dön dolaş yine bana gel koçum. Dön dolaş yine bana gel koçum. Tam böyle bir tarot açılımı oldu şu anda aslında baktığım zaman. Bunu yaşıyorsunuz çünkü. Hakikaten. İlk defa da ayrılmıyorsunuz. Her ayrılığınız size sanki son defa, işte bu sefer son, dönmeyeceğim, konuşmayacağım deyip trinks, başa dönme. Aklını meşgul ediyorsunuz ama bakın biraz burnunu sürtmeniz lazım. Biraz koşturtmanız lazım peşinizden. Siz bütün ipleri bu insana eline vermişsiniz ve bu insan sizi yönetme peşinde. Yönetmeyi de seviyor. E, hayatıma girecek olan insan güçsüz olmalı. Benden daha güçsüz. Bana, bana muhtaç olsun. E, şu kart aslında alt planda bunu çalıştırır. Yani bana muhtaç olsun. Ama sizin gücünüz karşı tarafı benim anladığım kadarıyla korkutuyor. Niye güçlerimizi birleştirelim? Niye kral ya da kraliçe olmayalım birlikte? Ama yok. Yok, yok, yok. Bunların kafasında yok kızım ya. Yok yani hani bilmiyorum. Bak gece gece çıktım buraya geldim. <laughs> Saçma sapan konuşuyor, sinir ediyor beni. Çok şey saklıyor. Duygularını da saklıyor ama var. Seviyor musun diye sormama gerek yok. Bak seviyor musun diye sorduğumda güzel kartlar gelecek biliyorum. Düşüncelerinde bile aslında yoğun sevgiyi görüyorum. Ama yoğun öfkeyi de görüyorum. Nereye koyarsan. Peki. Sevgili aklındaki kişi, peki düşüncelerini kenara bırak. <sighs> Duygularını söyle bana. Bana karşı olan duygularını söyle ya. Seviyor musun beni sen? Bana ondan bahset. Hoşlanıyor musun benden? Söyle bakayım. Seviyor musun beni sen? <clears throat> Bir de buradan göreyim bakalım bilinçaltında neler anlatıyorsun sen. Seviyor musun beni?
E Ka- kaç kaç milyonda bir gelebilir yani böyle, değil mi? Ne kadar enteresan. Bakar mısınız? Tılsımasına tılsıması. İletişim var arkadaşlar. Beklediğiniz iletişimse kuvvetli bir şekilde iletişim ve yüzleşme var. Bakın size ciddi söylüyorum, bu iki tek başına bile tılsıması iletişimi kuvvetlendirir. Çarpı iki. Biraz zaman verin. Yüzleşeceksiniz. Ya da bir haber alacaksınız. Ya da küçük bir harekette bulunacak aklınızdaki insan. Ama öyle ki arada gerçekten ailesel farklar, yaş farkları, statü farkları, sizin ilişkinizin olması, karşı tarafın ilişkisi olması, problemler arasında geliyor. Bu bir kolektif açılım. Bu kartın tüm olasılıklarını sizlere sunuyorum. Bunlar problem ama bana sorarsanız bunlar bahane. Kişi size karşı olan yoğun duygularıyla baş edemediği için sizden uzaklaşıyor. İşte ailesidir, yaş farkıdır, statüdür, evliliğidir, ilişkisidir gibi değil. Daha çok sizi kontrol edemiyor olup, sizi güçlü bulup, size karşı olan duygularından korkup kaçtığını düşünüyorum. Ulaşılmaz biri bu kişi. Ulaşılmaz. Asla yüzünden dahi duyguları okunmuyor. Semsert. Onun açılmasını beklemeyin ama ufak da olsa bir iletişim olabileceğini müjdeleyebilirim. Bu iletişimin sonu uzaklaşmak bazılarınız için. Bazılarınız artık yolun sonuna gelmiş olabilir. Birbirinizden öğrenmeniz gereken şeyi öğrenecek ve yolunuza daha temiz bir şekilde devam edebilecek olabilirsiniz bazılarınız. Bazılarınız ise hani gelmesi gereken son noktaya gelecek, ya gideceksiniz ya birleşeceksiniz ama her zaman ne diyorum? Aramıza yeni katılanlar olduğu için tekrar ediyorum. Bir, kimsenin yokluğuna sadakat göstermeyeceksiniz. İki, bu kişiden ne öğrenmem gerekiyor? Ya hayatımın merkezi haline getirmemeliyim. Ben hayatımın merkezi haline bir şey getirdiğim zaman oradan tekamül edeceğim. Muhakkak.
Hayatınızın merkezi sadece siz olun. Ve etrafınızdaki her bireyden, aileniz dahil öğrenmeniz gereken şeyleri öğrenin ve cebinize koymaya çalışın. İktirmeyin, zorlamayın. Zorladığın hiçbir şey maalesef iyi bitmeyebilir. Zorladığın için ya da hiç başlamayabilir, enerjiyi tıkayabilirsin. Bunu farkına varmanızı istiyorum. Ve her son bir başlangıç, bunu da bileceğiz. Belki bu son yaşadığınız, hani şu an üzgün olduğunuz bu bitiş belki de ileride daha sağlıklı bir şeyin başlamasına sebep getirecek. Ki öyle de olacak. İnanın bana. Bu kişinin duygusal manada duyguları var ama dışarıya vurmuyor. Kendi içerisinde bir vicdan azabı var. Bakın bu insan sizin hiç kaleminiz bile değilmiş benim anladığım kadarıyla. Ne tipi, ne davranışı, ne olayı. Hiç, hiçbir numarası yokmuş ama Aziz kartıyla sistem sizi öyle bir bir araya getirmiş ki, öyle bir olmuş ki olaylar birbirine bağlanmış ki siz kendinizi olayların başrolü olarak görmüşsünüz. Nasıl başladı? Nasıl ilerledi? Ne oldu? Her iki taraf da farkında değil. Ne geçen zamanı ne de yaşanılanları. Ne olacak? Kabul edecek misin bana olan duygularını? Şimdi bu çok önemli bir soru burada. Bana olan duygularını kabul edecek misin? Peki bir de buradan söyle. Bana olan duygularını kabul edecek misin? Ay, gerçi savaşçı. Savaşıyor yani. Benimle de savaşıyor. Enerjiyle de savaşıyor şu anda. Bir gün kabul ediyorum. Başka gün oluyor, kabul etmiyorum. Bir gün kabul ediyorum, bir gün etmiyorum. Bir gün seninle bir ilişki olabileceğini düşünüyorum. Diğer gün düşünmüyorum. Dengesizlik fora. İnanılmaz bir dengesizliği var. Kartlardan bile yansıyor bu dengesizlik. <clears throat> Kabul etmeyi düşünmüyor. Kabul ederse eğer konfor alanının bozulacağından bahsediyor. Birazcık da çapkınlık var işin içerisinde açıkçası. Yani ve şöyle söyleyeyim, bu insanın etrafında onun güzel popişini havalandıran ve kendisini bir şey zannettiren birileri var. Ya annesi ağam paşam Ya da güzelim bilmem ne artık kim için izliyorsanız. Ya da işte etrafında biri varsa biraz ilgisini sizin dışınızda da bir ilgi gördüyse hemen böyle bir havalara girmiş olur ya hani insan hali. Bir havalara girmiş de sizden de uzaklaşmış da olabilir. Yani bir çapkınlık var. Ah bunlara sopa lazım, sopa. Yoksa hiç yani. Böyle gözü bakıyor yani etrafa. O yüzden de bir ilişki içerisinde çok bulunmak istemiyor gibi hissettirdi. O ne kadar bakarsa baksın sizde buluyor kendisini yani. Onu da unutmayalım. Tabii. <laughs> Evet. Çok kabul edecek gibi hissettirmedim. Senin rahatlığına da sana da ne diyeyim ki ya. Valla yıprattınız beni be. Valla şu iki senede şu YouTube beni, beni yıprattı ya. Beni bu aklımdaki kişiler yıprattı ya. <laughs> Vallahi. Ya resmen sizin hayatınızı yaşıyorum. Yani kendi hayatım değil tabii ki de. Ya sizin e, hayatınızı burada o kadar yaşıyorum ki. Böyle gırtlağını sıkasım geliyor. <clears throat> Bu arada e, ben hem çok yoğun çalışıyorum hem de çok yoğun bir hayatım var şu sıra. Ve açıkçası önümüzdeki Ağustos'a kadar da çok yoğunum. Ağustos'tan sonra YouTube için ciddi şeyler düşünüyorum. Yeni konular, yeni videolar. Ama o zamana kadar beni biraz maruz göreceğiz. Bu videolarda gecikmeler olabilir. Elimden geldiğince beni Instagram'dan da takip edenler bilirler. Ben buraya olabildiğince zaman ayırmaya çalışıyorum. Allah aşkına daha sık gelin deseniz bile keşke zamanım olsa gelsem ama beni Ağustos'a kadar idare edin. Tamam mı? Hayırlı bir iş peşindeyim. Zamanı geldiği zaman paylaşırım sizinle de zaten anlıyorsunuzdur. Ee, belli bir yoğunluğum var. Hem iş yoğunluğum hem özel hayatımda bir yoğunluk. Ondan üstüm, üstüme gelmeyin. <laughs> Benim üstüme gelmeyin. Enerjim iyi olduğu zaman tarotumu gelir açarım burada. Çok üstüme geliyorsunuz bazen, çok üzülüyorum. Çok yoğun çalışıyorum çünkü. Tamam mı? Onun da şimdiden açıklamasını yapayım da. Yani takip edenler sizler de hani haberiniz olsun diye söylüyorum. Her şeyimi zaten paylaşıyorum sizinle. Peki aklındaki insanla kesin bir iletişim var dedik. Aklından geçiyor dedik. Ketum dedik. Bir adım görüyoruz ama yine bir uzaklaşma, bir bitiş devresi olabilir dedik. Bazılarınız için yeni başlangıç olabilir dedik. Sevgisini kabul edecek mi dedim. Eh yani konfor alanında e, kalmayı tercih edeceğini, çok kolay sevgisini e, kabul etmeyeceğinden vesaire bahsetti. Peki.
Toparlayalım. Yakın gelecekte bana bir adım atmayı düşünüyor musun peki sen? Yakın gelecekte bana bir adım atmayı düşünüyor musun? Adım atacak arkadaşlar ama bu adım e, yüzleşmek olacak, tamam mı? İyi ya da kötü hiçbir şey söyleyemiyorum konu hakkında ama bir yüzleşmenin çok yüksek derecede olduğunu söyleyebilirim ama burada bir kart verdi bana. Gerçekten beni çok mu özledin ya? Sen bir de bunu da bir söyle bakayım. Gerçekten sen beni çok mu özledin? Bak sen, bakıyorum sana uzaktan bir göz diyor, böyle gözüm sende bak. Uyuyamıyorum gece oldu mu düşünüyorum seni. Hakikaten özledim seni. Özlüyorum seni. Özlemiş, iyi, güzel. Özlemesi iyi. Özlemesi adım atmasını ilerlettirebilir. Bu iyi bir şey. Peki bir de yakın gelecekte ne yapın? Onu biz siz ne yapmalısınız'a önem verelim şimdi. Bir de şimdi kartları toplayalım. Şöyle yapalım. Yakın gelecekte bu kişiyle ne yaşarsınız diye bakalım. Sonra da bu kişi hakkında siz neler yapmalısınız diye hem tarot çekelim hem de tavsiye kartı çekelim. Nasıl olur? Hadi maşallah. Şeyde, e, şarjda yetecek herhalde. Evet. Şunu çöpe atayım. Heh. Bir yakın geleceği bir sorayım bakayım buraya. Hadi bakalım. Aklımdaki kişi ve ben yakın gelecekte ne yaşayacağız? Hangi enerjileri yaşayacağız? Bir söyleyin bakalım bana. Evet, aklımdaki kişi ve ben yakın gelecekte ne yaşayabiliriz? Olasılıklar nelerdir? Olası enerjiler nelerdir? Ne yaşayacağız yakın gelecekte? Birbirinizden haber alacaksınız. Bazılarınız eğer aklınızdaki kişi sizden bir şeyler saklıyorsa bu sakladığı şeyle yüzleşebilirsiniz. Neyse bu sakladığı, o kadarını bilemiyorum. Bir yüzleşme. Yine yüzleşme veriyor. Sakladığı bir şeylerin ortaya çıkması durumu söz konusu olabilir yakın gelecekte. Ve haber almak, birbirinizden haber alacaksınız büyük ihtimalle. İletişim mümkündür. İletişim zaten normal tarot çekimlerinde de yüksek geldiği çekimlerinde diyorum. Normal tarot kartlarını çektiğim zaman da gelmişti ya, iletişim çok kuvvetli kesin olur demiştim. Burada da iletişim olabileceğini, birbirinizden haber alabileceğinizi söylediler kartlar. Bilmiyorum nasıl birbirinizden haber alırsınız. Belki arkadaşlarınız sayesinde, belki sosyal medya sayesinde, bilmiyorum ama bir, bir haber alma durumunuzun olduğunu düşünüyorum. Biraz daha sabretmeniz ve beklemeniz lazım. Çok yakın gelecekte değil sanki. Peki ben bu ilişki hakkında ne yapmalıyım?
Ben aklımdaki kişi meselesinde ne yapmalıyım? Kafasını kırmalıyım. <laughs> Ay ay. Böyle espri yapmayı seviyorum. Ciddiye almıyorsunuz değil mi beni? Espri yapıyorum. Hadi bakalım. Aklımdaki kişi konusunda ben ne yapmalıyım? Evet, aklımdaki kişi konusunda ben ne yapmalıyım? Ah, öyle mi diyorsunuz? Hadi bir de buradan söyleyeyim bakayım. Aklımdaki kişi konusunda ben ne yapmalıyım? İyice karıştıralım da enerjiye girilsin. Aklınızdaki insan konusunda onu olumlu bir şekilde düşünmeye devam edebilirsiniz. Onu çünkü kendi zihninizle yönetiyor gibisiniz. Hani aranızda böyle telepati, e, durumu söz konusu olmuş. Bayağı bir telepati yapıyorsunuz. O, bu kişiyi olumlu bir şekilde düşünmeye devam edebilirsiniz. Bazılarınızın zaten aynı iş yerinde olduğunu görüyorum. Aynı iş yerinde olanlar için de, e, çok, e, yakın durmayın derim. Aa, düşük pil uyarısı geldi. İnşallah orada durmadı. Ha. Çok yakın durmayın bu insana karşı. Biraz mesafeli olun. Geldiği zaman da işte açtım kollarımı seni bekliyordum gibi değil de biraz daha onu şaşırtacak davranışlarda bulunmanız gerektiğini söyleyebilirim. Gerçekten onu şaşırtın. Aynı kişi olarak tepki vermeyin. Aynı olayları tekrar etmesine izin vermeyin. Farklı cümleler kullanın. Farklı tavırlar alın. Bunu söyleyebilirim. Yakın gelecekte zaten bir yüzleşme olacak demiştim ya, olabilitesi yüksek demiştim ya, farklı olmaya çalışın. Ve bazılarınızın geçmişini affetmesi lazım. Bu konu hakkında şifalanması gerekiyor. Bir geçmiş şifası içerisinde bulunmalı. Ve bazılarınız için başardın kartıyla büyük bir şey başaracaksınız. İstediğiniz bir şeyi başaracaksınız. Bu başarmak, bir şeyleri başarmak, iyileştirmek illa o kişiyle barışmak anlamına da gelmeyebilir. Belki de bir ilişkinin bitişi de bir başarıdır. Bunu hiç unutmayın. Bilemezsiniz sizi ne beklediğini ya da neyden korunduğunuzu bilmiyorsunuz. Bu konuda çok keskinim. Bir şey olmuyorsa daha iyisi olacaktır, bu kadar. Olduğu zaman neler yaşayacağınızı tahmin edemezsiniz. Dolayısıyla başarmayı bazen bir ilişkinin bitişini kabul etmek olarak da Alabiliriz. Gerçekten bir ilişkinin iyileşerek devam etmesine de başardın diyebiliriz. İki bakış açısını da kullanın kendi hayatınızda. Diğer kartlarda da bu insanın sizi size yansıttığından bahsettiler. Bunun üzerine de oturup düşünmenizi tavsiye ederim. Sizi size yansıtıyor. Her ne kadar e, kafasını kıralım desek de, e, onda beğenmediğimiz özellikler var desek de bu özellikleri zaten biz kendi içimizde barındırıyor muyuz? Ya da kendi içimizde var, dışarıya çıkar, çıkaramıyoruz da sistem önümüze bizim bir benzerimizi mi, ortaya çıkaramadığımız bir versiyonumuzu mu göstermeye çalışıyor acaba? Bir de bunun üzerine de düşünün isterim. Benim için keyifli bir açılımdı. Daha fazla uzatmayacağım. Çünkü zaten şarjım el vermeyecek. Ee, bu sefer hepten video mahvolacak. Çünkü telefonum kapanırsa bu video gidecek. O yüzden benden kişisel bir danışmanlık almak, sizlerin de yoluna ışık olmamı isterseniz eğer aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresim, mail adresim mevcut. Oradan Özlem Hanım'a ulaşıp randevunuzu oluşturabilirsiniz. Bize yazdığınız gün itibariyle sekiz gün içerisinde sizlere randevu vermeye özen gösteriyoruz. Lütfen sabırla bekleyin derim. En hızlı şekilde sizlere de randevu takvimimi almayı, sizlere de şifa olmayı ben de çok isterim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın canlarım benim. Öpüyorum. Benim için iyi geceler.